Pısırık, özgüvensiz, eziğin biri olmasına rağmen kafasına hatun yağan ana karakter. Dövüşün ortasında aşırı yüksek sesli bağırdığı için güçlenen ana karakter. Arkadaşlığın gücü. 2-3 kişinin oturup 20 kilo yemek yediği sahneler. Okula geç kalan ana karakterler. Kamyon kum falan. Sizi bilmiyorum ama ben bu anime muhabbetlerinden aşırı sıkıldım. Özellikle bunlar da değil. Hani Japon mizahı bana hitap etmiyor. Yanlışlıkla banyo yapan kadınların arasına düşen erkek karakterin kadınlardan dayak yediği sahne bana komik gelmiyor. Biliyorsun sen de hangi sahneden bahsettiğimi çünkü bu sahneden trilyon tane var. İster kabul et, ister etme, bu animelerdeki kalıplaşmış sahneler biraz izleyen ergenlerin cinsel fantezilerini ve özgüvensizliklerini tatmin etmek için var. Hiçbir özelliği olmayan, pısırık, özgüvensiz bir ana karaktere bir anda çok güzel veya yakışıklı, ilgi gören insanların aşık olması hoşunuza gidiyor. Çünkü aslında o karakter sensin. En azından o karakter bendim ve böyle şeyleri izlemek benim hoşuma gidiyordu. Ama o evreyi de aştım ve artık delikanlı gibi sadece hentai izliyorum. Direkt bak, hiç öyle lafı dolandırmak falan yok. Kitabın ortasından. Neyse o. Benim tüm biraderlerim hentai izliyor. Şaka bir yana gerçekten ne zaman bir arkadaşımın anime izlediğini görsem ve ne izliyorsun diye sorsam herkes hep aynı şeyleri izliyormuş gibi geliyor. Çıkan animelerin yarısı Sword Art Online kopyası, yarısı Solo Leveling kopyası, yarısında bir erkekle bir kadın zorla aynı ortamda birlikte bulunuyorlar ve birbirlerine aşık oluyorlar. Bu arada 4 kere yarısı deyip matematik hocama buradan bir selam yolladım, kusura bakmayın. Neyse yani bu kopyanın kopyasının kopyasının çıktığı anime çöplüğü döneminde izlenecek yeni bir anime arıyor olma ihtimaline karşılık Hızır gibi yetiştim sana ve bu videonun konusu Space Dandy. Space Dandy bir bilim kurgu animesi ve anime 3 tane intergalaktik uzay avcısının hikayesini anlatıyor. Peki uzay avcısı ne demek? Space Dandy evreninde milyonlarca uzaylı var ve eğer sen de daha önce kaydedilmemiş bir uzaylıyı götürüp kaydettirirsen yüksek miktarda para alıyorsun. Bu yüzden de insanlar daha önce görülmemiş, kaydedilmemiş uzaylıları yakalamaya çalışıyorlar. O zaman sen de şimdi düşünüyorsun ki bizim Dandy de herhalde uzaylı avlamaya çalışıyor. İşte yok, öyle değil. Dandy'nin nihai amacı evrendeki tüm meme diyarı restoranlarını gezmek. Peki meme diyarı neresi diye soracaksan hani meme olan meme değil, meme olan meme. Amerika'da bir tane restoran var, Hooters diye, belki biliyorsundur. O restoranda işte garsonların hepsi çok çekici ve açık giyinen hanımefendiler oluyor. İşte meme diyarı da Hooters'ın Space Dandy versiyonu. Yani tabii ki de bu olayın şakası aslında nihai amaçları o değil ama Dandy ve ekibi gerçekten meme diyarı gezmeyi çok seviyorlar. Space Dandy gerçekten tüm anime klişelerini ve Japon mizahıyla alakalı ettiğim tüm lafları boşa çıkarıyor. Tamam, belki gülmekten karnına ağrılar girmez, hani bir Recep İvedik osuruk şakası kalitesi yok. Ama gerçekten komik bir anime. Ve işin garibi de bu anime sanki genel izleyici için yapılmış gibi. Zaten Space Dandy Japonya'da yayınlanmadan önce ilk olarak Amerika'da yayınlanmış. Ve bu animenin İngilizce dublajı bence orijinal Japoncasından çok daha güzel. Bulabilirsen eğer izleyeceğin siteyi. Gerçi muhtemelen siz Japon sesi duyunca artık zevke geliyorsunuz. O yüzden sizi pek sarmayabilir. Ama bence İngilizce dublajı çok güzel. Ha bu arada bu anime de aynı Cowboy Bebop gibi bir bölüm akışına sahip. Hani her bölüm birbirinden bağımsız ama elinde sonunda bir yerde Birleşiyorlar. Ki zaten iki animenin yapımcıları da aynı. Shinichiro Watanabe. O yüzden Cowboy Bebop'un, Samurai Champloo'nun tadını seviyorsan, umarım Champloo diye okunuyordur. O aradığın tadı burada da bulacaksın. Ki ben bu tada bayılıyorum. Hikaye akışından da öte Space Dandy'nin karakterleri de efsane. Gerçekten sonsuz olasılıklarla dolu bir evrende inanılmaz hikayelere sahip karakterler tanıtıyorlar bize. Space Dandy karakterler konusunda birçok dizinin beceremediği şeyi çok doğru bir şekilde yapıyor. Bir şekilde her bir karakteri sana sevdirtmeyi başarıyor. Hatta genel olarak bence Watanabe'nin yaptığı animelerin ortak özelliği bu. Adam gerçekten nasıl kompleks karakterler yapacağını iyi biliyor. Yani diziyi izlerken beni sinir eden ya da orada olmaması gerektiğini düşündüğüm bir karakter yoktu yani. Ve genel olarak karakterlerden bahsedecek olursak ilk olarak tabii ki Dandy var. O hafif sapık, komik ama derin, kafası bazen pek çalışmayan, bazen çok çalışan bir uzay gezgini. Dandy umursamaz, neşeli tavrını takınırken biz izleyiciler olarak onun da hayatında bir boklar döndüğünü anlayabiliyoruz. Aynı Spike gibi. Ve bu derin karakter gelişimli bölümler de gerçekten animenin akılda kalıcı olmasını sağlıyor. Sonra Miyav var bir de. Miyav harbiden sapık bir kedi. Bir gün Miyav meme diyarına gidiyor. Oradaki kadınların <laughs> fotoğraflarını falan çekiyor çaktırmadan. Dandy de bunu bir başka bir uzaylı türü sanıyor. Onu kovalamaya başlıyor. Bu salak da Dandy benim sapık olduğumu, işte teşhirci olduğumu anladı diye kovalıyor sanıyor ve kaçıyor. Öylece de meme diyarında Dandy ile Miyav tanışıyor. Miyav hemen de bir ekibin parçası oluyor. İyi bir kedi. En iyi özelliği memeleri sevmesi. Zaten başka da çok bir özelliği yok. Son olarak QT var. QT bir elektrik süpürgesi gibi bir şey. Gemideki biraz kafası basan tek üye o. Ve harbiden de dizinin ve geminin en kilit parçası gibi bir şey. Bu robot gerçekten dizide IQ'su 80'den yüksek tek varlık. Ana kadro harika ama gezegen gezegen, galaksi galaksi karşılaştığımız küçük karakterler her sahneyi çalıyor. Tek bir bölüm seni bu uzaylı karakterlere bağlanman için yetiyor. Ve dizi devam ettikçe de onları özlemeye başlıyorsun. İlk bölümlerden birinde olması lazım. 10.000 yıldır ramen yapan bir usta var. Bir tane solucan deliğinin içine hapsolmuş, solucan deliğinden çıkamıyor ve sürekli solucan deliğinden dışarıya ramen yolluyor. Ve onun hikayesini o kadar güzel anlatmışlar ki. Dandy bir yerde o solucan deliğinin içine giriyor ve o ramen yapan ustayı tayfasına davet ediyor. Böyle deyince One Piece anlatıyormuşum gibi oldu. İşte o an ben içimden dua ettim. Gerçekten. Umarım bu adam tayfaya katılır diye. Çünkü o kadar iyi bir karakterdi ki ve bu karakteri tanıyalı ben daha 2 dakika oldu. Hani gerçekten 2-3 dakika gördüğün karakterleri sana özletiyor anime. Bu Space Dandy'nin pek çok dizide görmediğim inanılmaz bir yönü. Ve bu animenin müzikleri de efsane. Yani bu Watanabe'nin yaptığı animelerin zaten genel bir birbirine benzerliği var ve bu benzerliklerden biri de müzikler. Adam gerçekten müziklere çok dikkat ediyor. Bazı müzikler vardır yani. Ulan dersin bu sahnede bu müzikten başka hiçbir müzik kullanılmaz. Mesela Attack on Titan'da onu çok iyi yaparlar. Var ya bir tane Attack on Titan müziği, kızlar bağırıyor hani.
Ist das das Zerstören? Oder
O müziği öyle sahnelere koyuyorlar ki Attack on Titan'da, hani o müziğin sahnesi o. O müziksiz o sahne olmuyor artık. Götle don gibi oluyorlar. İşte o nokta atışı müzikleri gerçekten Space Dandy'de de çokça göreceksin, emin ol. Yani kısacası Space Dandy öyle her köşesinden klişe fışkıran, aynı sahneleri 30 farklı ambalajla önümüze koyan animelerden değil. Tam tersine kendi kafasına göre takılan, eğlenceli, özgün ve izlerken seni duygudan duyguya sokacak bir yapım. Ben anime muhabbetlerinden sıkıldım diyorsan Space Dandy tam seni o sıkıntıdan kurtaracak bir iş. Gerçekten Dandy ile beraber meme diyarı gezmek çok keyifli. Neyse, o zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.